Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Burhan Çalışkan. Ee, bir on beş senedir Kars'ta yaşıyorum. Daha önce Batman'dan buraya geldim. Ee, son iki üç yıldır da burada turist rehberliği yapıyorum kıymetli misafirler. Ee, şimdi tabii Kars'la ilgili bilgileri vermek gerekiyorsa Kars eskiden burası Osmanlı Mahallesi. Cumhuriyet'in ilk döneminde Kars Kalesi'nin eteklerinde Osmanlı Mahallesi bulunuyordu bulunduğumuz yerde. Tabii şu anda burası Osmanlı Mahallesi'nden herhangi bir şey kalmamış ve burası düzeltilerek, düzenlenerek bir turizm çekim noktasına dönüştürülmüş. Kıymetli misafirler, şimdi bulunduğumuz yerde karşımızda Kars Kalesi var. Ee, Kars Kalesi ile ilgili diyeceğimiz şöyle bir durum var. Ee, Kars Kalesi'nde bin yüz elli üç yılında Melik İzzettin Saltuk tarafından yapılmış bir kaledir. Ve tabi Melik İzzettin Saltuk Kars Kalesi'ni yaptığında bir olayla karşılaşıyor. Olay şudur kıymetli misafirler. Şeddadiler var Ani'de. Melik İzzettin Saltuk burayı yaptıktan sonra Şeddadi emiri olan Fahrettin Şeddad'a kızını nişanlıyor. Burası bu, tabi o zamanlarda bir siyasi evlilikler yapılıyordu. Daha sonra bu nişandan vazgeçiyor. Yine siyasi evlilikler, siyasi ilişkilerden dolayı ve kızını Ahlat Şahlardan, Bitlis beylerinden birine nişanlıyor. Fahrettin Şeddat buna çok içerleniyor. Bunun üzerine Fahrettin Şeddat Melik İzzettin Saltuk'a, Gürcüler bana çok baskı yapıyor, Ani'yi koruyamıyorum, gelin sizlere teslim edeyim diye Melik İzzettin Saltuk'a bir mektup yazıyor. Melik İzzettin Saltuk ordusuyla birlikte Ani'ye doğru hareket edince Gürcülerin baskınına uğruyor ve Gürcülere esir düşüyor. Yıllarca esir kaldıktan sonra Ahlat Şahlar, Artuklar ve Saltuklar birleşerek Melik İzzettin Saltuk için yüz bin dinar para ve tabi Melik İzzettin Saltuk bir daha Gürcülere karşı savaşmayacağını yemin ettikten sonra serbest bırakıyor. Burası da bir tarihi anekdot. Özellikle Cizreli bir tarihçi olan İbnül Esir'in kitabında bundan bahsediliyor.
Evet, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Peki Kars'ımızın e, en çok e, neyi beğeniliyor? Siz turistlerle iç içesiniz.
Evet.
Devamlı turist getirip götürüyorsunuz. E, izlenimleriniz neler yani?
Tabii izlenimlerimiz şöyle. Turizm e, son zamanda Kars özellikle kış turizmde bir numaralı bir destinasyon, bir çekim noktası haline gelmiştir. Bunu görebiliyoruz. E, neyi beğeniyor? Birincisi tabii Doğu Ekspresi burada söz konusu. Bunun dışında Kars kendisi zaten bir açık hava müzesi gibi. Yani Kars'a geldiğinizde Sarıkamış'ta kayak, Çıldır'da kızak, Ani'de tarihe yolculuk ve burada Kars'ta tarihi Baltık mimarisi Rus evleriyle birlikte bir çekim noktasına dönüşmüş durumda. Peynir müzemiz bulunmaktadır. Kaşarımız karşımızda kazevi bulunmaktadır. Gastronomi açısından da bir numaralı bir çekim noktası e, haline gelmiş ve Kars'ın tarihi kültürü hepsi burada yaklaşık bir kilometre karelik bir alanda toplanmış bulunmaktadır. Burada gördüğümüz maneviyat dediğimizde Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri daha Alparslan'dan önce bin otuz üç yılında buraya gelmiş, şehit düşmüştür. Ve daha sonra tabi karşı tarafa baktığımızda yine bir Ermeni yapısı olan Bagratuni Kralı Abbas tarafından yaptırılan on iki Havariler Kilisesi dokuz yüz otuz iki yılında inşa edilmiştir kıymetli misafirler ve bin seksen dört yıldır tarihe meydan okurcasına burada varlığını devam ettirmektedir. Kars Kalesi yine bütün ihtişamıyla burada karşımızda duruyor. Açık hava müzesi gibidir Kars'ımız.
Evet, verdiğiniz bilgilerden dolayı biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Son kez e, söyleyeceğiniz bir şey yoksa buradan tüm takipçilerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.